Bakın arkadaşlar, Amazon dediğiniz şirket dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Dünyanın en büyük şirketi kulaktan dolma bilgiler vermez. Dedikodu ortaya saçmaz. Amazon'un eğer böyle bir düşüncesi var ise bunu direkt olarak sitesinde sağ üst tarafta bulunan news tarafında, yani haberler, yeni haberler tarafında çıkar ve söyler. Bu sefer de bir Amazon videosuyla karşınızdayım. Aslında bu Amazon videosunu başlamadan evvel tamamen doğaçlama bir şekilde bunu çekiyorum. Hem son zamanlarda konuşulan birkaç şey olsun, hem de kendi açımdan kursiyerlerimizden veya benim Instagram'da takipçilerimden gördüğüm şeyler olsun, birkaç yerde düzeltmeler yapılması gerektiğine inanıyorum ve onunla ilgili bir video çekiyorum. Ancak videoya başlamadan evvel tüm YouTuber'lardan <laughs> duyduğunuz ve nefret ettiğiniz şeyi söylemek zorundayım. Lütfen bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eğer herhangi bir sorunuz varsa da aşağıya yazabilirsiniz. Başlayalım. Sağdan soldan duyduğumuza göre iki bin yirmi bir senesi içerisinde Amazon mutlaka ve mutlaka şirket olmanızı e, istiyor ve bireysel olarak artık hesap açılmayacak. Bakın arkadaşlar, Amazon dediğiniz şirket dünyanın en büyük şirketlerinden bir tanesi. Şu anda yanlış bilmiyorum, bazen değişiyor günlük olarak ama en büyük şirketi diye biliyorum. Dünyanın en büyük şirketi kulaktan dolma bilgiler vermez. Dedikodu ortaya saçmaz. Amazon'un eğer böyle bir düşüncesi var ise bunu direkt olarak sitesinde sağ üst tarafta bulunan news tarafında, yani haberler, yeni haberler tarafında çıkar ve söyler. Der ki Şubat bir iki bin yirmi birden itibaren Türkiye'de yaşayan e, satıcılarımızın mutlaka ve mutlaka şirketleşme zorunluluğu vardır diye. Bakıyorum abi şirket oluyormuş öyle diyorlar. Ya kim diyor bunu? Yani kim diyor derken yani kimin dediği çok da önemli değil ama Amazon demiyor ki. En önemli şey bu. Yani Amazon tabii ki siz her yeni kayıt oluşturduğunuzda farklı farklı şeyler sorabilir. Hatta ve hatta iki bin yirmi bir senesi içerisinde mutlaka ve mutlaka şirket olmanız gerekiyor da diyebilir size. Bunu demeyecek demiyorum veya diyemez demiyorum. Ama bu böyle kulaktan dolma bilgilerle e, hani daha doğrusu Vızıltı gazetesi vardır ya, böyle bir yerden birisi onun kulağına söyler, o onun kulağına. Böyle yayılacak bir şey değil. Amazon'un böyle bir düşüncesi var ise bunu kendi amazon nokta com sitesinde yayınlar. Daha evvelden nasıl mesela yayınladı? Brezilya'dakilere mesela bunun aynısını yaptı.
Ve bunu normal pers-, e, Amazon'un haberler kısmına gittiğiniz zaman bunu orada görebilirsiniz. Mesela ne dedi Amazon? Artık dedi bütün dedi satıcıların adreslerini ve telefon numaralarını yayınlayacağız dedi. Bu kulaktan kulağa fısıldayan gazeteden mi gitti? Yo. Haberlere girdiniz. Haberlerde direkt olarak gördünüz bunu. Dedi ki şu tarihten itibaren bunu, bunu, bunu yapmayı planlıyoruz. Ve ne oldu? O tarih geldiği an Amazon bunu yaptı. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu öyle WhatsApp gruplarında veya benim Instagram'ımda ya ben şöyle bir duyum aldım, şöyle şöyle olacakmış. Ya böyle safsatalara gerçekten sen oldu iki bin yirmi bir harbiden inanan var mı ya? Koca Amazon nokta com gidecek, kendi resmi açıklamasını yapmayacak, WhatsApp grupları üzerinden böyle fısıltı gazetesiyle haber yayacak. Var mı böyle bir şey Allah aşkına? Aklınız basıyor mu yani buna? İki. Şirketleşme, şirket olayı olursa ne yapacağız? Arkadaşlar Türkiye'de bir tane şirket kurarsınız. Kurmuş olduğunuz şirket üzerinden bu da size bir sebep olur. Hem Türkiye'deki marketlere girersiniz. Türkiye'deki işte Trendyol'dur, hepsi buradadır, gitti gidiyordur, ıvır zıvır bunlara girersiniz, satarsınız. Hem de bu hesabınızla Amazon nokta com nokta tr üzerinden Amazon hesabınızı açar. Oradan da gidersiniz yurt dışındaki yani Amazon nokta com hesabını bağlarsınız. Eğer şirket açamayacak durumdaysanız, memursanız, tanıdığınız, güvendiğiniz ananızın, babanızın, karınızın, çocuğunuzun, kuzeninizin, güvendiğiniz bir ortağınızın adına bir, bir şirket açarsınız. Yani bu bu kadar böyle abartılacak, büyütülecek bir durum mu Allah aşkına? He diyorsunuz ki ya ben zaten bu kadar uğraşmak istemiyorum. Bir de bunun hesabıyla, şirketiyle mi uğraşayım? E tamam dostum, zaten sana yap diyen yok ki. Yani bunu yapmak zorundasın diyen var mı sana? Yok. E tamam, eğer zora gözün yemiyorsa, gözün kesmiyorsa, e, zorlu, yani birkaç tane zorluğu atlamanı, tamam sen zaten Amazon'da satış yapma. Zaten Amazon'da satış yapmak sana göre değil ki. Ticaret sana göre değil ki kardeşim. Sen gir bir yerde çalışmaya başla. Patronun gelsin, patronun sana ne yapacağını söylesin. Sen de aynı adımları uygula. Patron desin ki yarın dokuzda gel, dokuzda orada ol kardeşim. Akşam altıda çıkacaksın, akşam altıda çıkacaksın. iki bin yüz lira maaş vereceğim, iki bin yüz lira, iki bin beş yüz lira, beş bin lira maaşın neyse maaşını alacaksın sene sonunda. Yani bir şirket açmak, bir muhasebeciye danışmak bu kadar zor olmamalı. Yani şunu diyorum kısaca. Şirket açmak gözünüzde büyüyen bir olaysa bu işi yapmayın. Bu kadar basit. üç. Efendim e, Türkiye'den Amerika'ya ürün yollayacağız. Şu ürünün e, M S D S'i var mı? İşte şu ürünün F D A'si, F D A'yi var mı? Ben WhatsApp'ta sordum, WhatsApp'ta yok dediler. Arkadaşım bu tüm dünyada olan bir şey.
Dünyanın bütün ülkelerinin kendine özgü gümrük mevzuatı vardır. Gümrük mevzuatında bunların hepsi ortaya çıkar. Yok. Ben bakıyorum, konuşuyorum mesela. Diyor ki F D A var mı? Ya kardeşim ben F D A müşaviri miyim? Değilim ki ben F D A müşaviri. Siz girersiniz, Türkiye'den bir tane F D A müşaviri, Türkçe yazsanız bile çıkıyor. Açarsınız telefon, adamla beraber konuşursunuz. Böyleden böyle bir ürün yollamak istiyorum kardeşim. M S D S mi lazım, F D A mi lazım diye sorarsınız. Ve ondan alacağınız, yani bir profesyonelden, bu işi bilen birinden alacağınız cevaba göre de hareket edersiniz. WhatsApp grubundan yazdım, buna M S D S gerekmiyor diyorlar. Doğru mu? E tamam, WhatsApp grubuna yazdıysan, cevap aldıysan bana niye soruyorsun o zaman? E hadi geldin bana sordun, bana sorduktan sonra niye WhatsApp grubuna soruyorsun o zaman? Hadi bana da sordun, WhatsApp grubuna da sordun. E üstüne gene de git bir profesyonel bir yardım al. Bir danışmana, işte F D A e, mevzuatına e, hakim olan birisinden bununla ilgili bir, e, bir danış, bir konuş. Yok. Bir WhatsApp'a yazayım. Kim olduğu belli olmayan insanlar var grupta. üç yüz kişi, beş yüz kişi yaz oraya. İki tanesi doğru yanlış işte aklınca bildiğini cevaplasın. Ondan sonra ürünleri yolla, takıldı. E, ürünlerim gümrüğe takıldı. E tabi takılır kardeşim, sen profesyonel destek almıyorsun ki. WhatsApp'ta ne olduğu belli olmayan kişilerin yorumlarını kale alıp onlara güvenip iki bin liralık, üç bin liralık, beş bin liralık mal alıp yurt dışına yolluyorsun. Sonra diyorsun ki retail arbitraj kötü, retail arbitraj şöyle veya işte private label şöyle, Amazon hesabımı kapattı. E tabi kapatır. Çünkü işi profesyonellerine bırakmıyorsunuz. Klasik Türk mantığı. Türk. Ben bilirim, ben bulurum, ben yaparım. Ondan sonra patladığınız zaman da diyorsunuz ki Amazon şöyle yaptı, böyle yaptı, Amerika gümrüğü şöyle böyle. Yok kardeşim. Amerika gümrüğü tektir. Amazon tektir. Kuralları bellidir. Siz girersiniz, profesyonel bir şekilde gümrük yardımı alırsınız Türkiye'deki bir danışmandan. E, artık ücretli mi verirler, ücretsiz mi bilmiyorum. Buna göre ürününüzü yollarsınız. Onların söylediği evrakları da temin ettiğiniz takdirde Amerika gümrüğünde de hiçbir problem çıkmaz. Bu kadar basit. Dördüncü maddemizde de şu var. Efendim, Türkiye'den Amerika'ya ürün yolladığınız zaman ve Türk distribütöründen aldığınız zaman bu ürünleri Amerika'da aleyhinize dava açılabilir. Teorik olarak doğru mu? Doğru. Ee, açılabilir. Sizin sadece o ürünü satmanıza gerek yok ki. Yolda yürüdüğünüz için de dava açılabilir. Yani bu adam yolda yürüyor, yampirik yürüyor dersin, açarsın. Yere tükürdü dersin, açarsın. Ne bileyim bana saldırdı dersin, açarsın. Yani dava açmak böyle çok önemli bir şey değil yani Amerika gibi bir ülkede. Davayı herkes herkese açabilir davaya. Ben de bugün on beş kişi açabilirim. YouTube'da mesela yorum yapan arkadaşlar var. Onların alayını açabilirim mesela. Canım sıkıldı. Bu benimle dalga geçiyor derim. Açarım. Açabilirim. Yani bunda herhangi bir şey yok. Ancak durum şu. Amerika'da bir kişinin, bir şirketin bir şirkete dava açtığı zaman ilk baktığı şey Dava açacağı şirketin mal varlığını, yerini, ofisini incelemek olur. Şimdi Türkiye'den Gazi Osman Paşa'dan Ali Rıza geldi Amerika'ya elli tane Nivea yolladı. Ben de Nivea'yım böyle bekliyorum. Ah dedim, Amazon'a yeni biri girdi, bir tıklayayım şuna bir bakayım. Tık girdim, Ali Rıza Gazi Osman Paşa'dan yollamış. Aklınız kesiyor mu sizin şimdi Nivea'nın gidip de Ali Rıza'ya dava açacağı elli tane ürün için? Şu bir düşünün Allah aşkına. Manhattan'daki Nivea binası işte yaklaşık böyle altmış katlı bir bina. Park Avenue'nin üzerinde kırklarda falan bir yer. Orada senede üç yüz elli dört yüz bin dolar kazanan bir avukat var. Hatta avukat takımı var böyle yirmi kişi. Bu avukatlar her gün Amazon nokta com'a girip Türkiye'den bugün kimler geliyor kardeşim, kimleri dava edeceğiz diye bekler mi? Aklınız kesiyor mu Allah aşkına bunu? Bakın şimdi sizin aklınızın keseceği şeyi söyleyeyim ama ben. Ne biliyor musunuz? Okey, Ali Rıza diye biri girmiş. E-mail'ime gideyim. İşte sallıyorum şu anda. info at amazon nokta com girdik. Merhaba, bizim onaylamadığımız bir satıcı bizim ürünlerimizden birini satıyor. Lütfen o satıcının satışlarını durdurur musunuz? Veya o satıcının bizim ürünümüzün satışını durdurabilir misiniz? Bu söylediğim aklınızı kesiyor mu? Muhtemelen değil mi? Geçen gün bir okudum. Dava falan diyor. Türkiye'de Gazi Osman Paşa'da yaşayan Ali Rıza'ya dava açacakmış Nivea. Veya işte L'Oreal artık neyse. Arkadaşlar ya Allah aşkına şöyle bir, bir geri bir durun, bir, bir, bir düşünün söylediğinizi. Yani aklınız kesiyor mu? Yani aklınıza basıyor mu acaba bu mantıken? İki, bir diğer şey. Çok duyuyorum bunu bu ara. Amerika'da şirket açmaktan e, açmıyorum, açmak istemiyorum. Niye? Çünkü oradaki şirketler bizi dava edebilirmiş. Arkadaşlar Amerika'daki şirketlerin sizleri veya Amerika'daki bir şirketin bir diğer şirketi dava ederken, ki ben yaptım bunu daha evvelden <laughs> biliyorum, avukatımdan duyduğum şey. İlk baktıkları şey nedir biliyor musunuz? Mal varlığınız, gelirleriniz, giderleriniz, vergi beyannameleriniz, ofisinizin yeri, kaç tane işçinizin çalıştığı. yedi tane farklı şeye bakarlar. Ben siz şimdi iki bin yirmi birde Amasya'dan e, Haluk abi geldi, Amerika'da bir şirket kurdu L L C, yetmiş tane L'Oreal ürün yolladı. L'Oreal bir e, araştırmayı yaptı. Abi baktı ki ya Haluk abi daha yeni açmış burayı ya, kendisi Amasya'da yaşıyor zaten. Amerika'da paylaşımlı bir yeri adres olarak göstermiş. iki bin yirmi birde L L C'yi kurmuş. Mal varlığı desen zaten mal varlığı yok. Siz inanıyor musunuz şimdi bu insanların hiç işi gücü yok, Amasya'daki bizim Bayram abiyi e, Supreme Court'a verecekler, şey mahkemeye verecekler. Aklınız kesiyor mu bunu? Bazı durumlar, bazı şeyler vardır. Teoride farklıdır, pratikte farklıdır.
Kağıt üstünde farklıdır, gerçeklerde farklıdır. Bir örnekle bağlamak isterim. Kuzenim İngilizce öğretmeni Türkiye'de. Amerika'ya geldi iki yaz evvel. Gram İngilizce konuşamıyor. Oğlum dedi ki ama İngilizce öğretmeni değil misin sen? Abi buradakiler çok garip konuşuyor dedi. Teoride bakarsanız İngilizce öğretmeni ama pratikte bakarsanız alakası yok. Uzaktan yakından alakası yok. Bir diğer örnek vereyim. İlk Amerika'ya geldim. Amerika'da şey Long Island'dayım o zamanlar. Long Island'da yaşıyorum. İlk Amerika'ya geldiğim zamanlar Türk bir ev sahibim var. İngilizce konuşurken çatır çatır konuşuyor herkesle. Hiç problemi yok. <laughs> Yazmaya gelince bir ton gramer hatası. Neden? Çünkü pratiği var. Pratikte İngilizce biliyor ama teoride o da bilmiyor. Pratikte yani konuşurken bir problemi yok. Ama iş yazıma gelince Amerika'da hiç okula gitmediği için yazım hatalarıyla dolu, gramer hatalarıyla dolu bütün mesajlar. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Bazı şeyler vardı. Kitap üstünde yani defter üstünde farklıdır. Sayfa, bir, bir sayfanın üstünde farklıdır. Gerçekte farklıdır. Aynı bu olaydaki gibi. Buradakiler sizi dava edebilir mi? Elbette edebilir. Yani gözünüzün üzerinizde kaşınız var diye de dava edebilir sizi. Dava etmesinde bir problem yok ki. Ancak neden dava etmelerine karşı bir şey yok ortada. Yani siz yüz tane beş yüz tane ürün yolladınız diye adam Amazon'a bir mesaj atar. Bunun satışlarını benim ürünüm için durdurun der. E zaten Amazon bir saat içerisinde, iki saat içerisinde bunu, bunu zaten yapar. Size gidip dava açmasına falan gerek yok. beş. Nike, Apple, Adidas bu tarz ürünler satmak için Amazon nokta com çok riskli. Defalarca söyledim. Bir kez daha söyleyeyim, altından geçeyim. Bu tarz markaları satmanız çok ama çok riskli. Zaman zaman Türkiye'de satan orta düzey markalar var. Bu markaların peşinden gidebilirsiniz. Bu markaları satabilirsiniz. Apple'da Amazon nokta com'da izin aldınız diye, Nike'ı satabilirsiniz, izin aldınız diye satabileceğiniz anlamına gelmiyor. Defalarca bunu söyledim. Ben gidip şu anda Nike'dan örnek veriyorum. Yeni açılmış bir hesaptan izin alabilirim. Satayım, üç gün sonra, bir hafta sonra, iki hafta sonra benim hesabım suspend olabilir. Bilginize, haberiniz olsun. Dolayısıyla bu tarz markaları satarken en azından şöyle bir iki üç senelik iyi bir satıcı olmanız lazım. Bunu mutlaka söyleyeyim. Ve sonuncu olarak aslında bu biraz, biraz evvel söylemiş olduğum maddeyle ilintiliydi. Unuttum ama videonun sonuna ekleyeyim. Kaan, kendisiyle biliyorsunuz gümrükte yaşanabilecek problemlerle ilgili çok güzel bir video çekmiştik. Kaan dün bana her zaman söylediğim gibi her şey var, tek bir şey yok. Yalan. Asla yok. Bakın şimdi. Kaan bana Instagram'dan ulaştı. Bakın gösteriyorum direkt, hiçbir şey yok.
Okuyorum. Abi bir boş vaktinde okur musun? Düşüncelerini merak ediyorum. Sen çalışıyorsundur bu adamlarla. Eski bir dava sonucu. Altında da link var. Bu linki aşağıda paylaşıyorum. Tıkladık. Bakın direkt mahkemeden gelen karar bu. Quality King ile Lanza denen bir firmanın e, mahkemesi. Ben size anlatayım. Lanza bir üretici firma. Lanza Amerika'da ürünlerini üretiyor e, ve Amerika'daki markete satıyor. Quality King Distribütör grubu geliyor. Bu distribütör grubu Lanza'ya diyor ki ben senin ürünlerini almak istiyorum ancak Amerikan fiyatlarından, Amerika'daki fiyatlarından alamam. Ben bu ürünleri başka ülkelerde, küçük çaplı ülkelerde satmak istiyorum. Malta gibi, işte Slovakya gibi, Slovenya gibi. Dolayısıyla bana bu şirketin, kendi şirketin ürünlerini verebilir misin diyor. Lanza diyor ki hay hay. Normalde Lanza bu tarz ürünleri on dolar satıyorsa Amerika'da gidiyor Quality King Distribütör'e beş dolara satıyor. Quality King Distribütör bunu alıyor, vermiş olduğu sözü yerine getiriyor ve ürünleri Avrupa'da, Malta'da başka bir şirkete satıyor. Quality King Lanza'dan ürünleri beş dolara aldı. Bu söylemiş olduğum şirkete, Malta'daki şirkete altı dolara sattı. Lanza bir süre geçtikten sonra piyasada kendi ürünlerinin daha fazlalaştığını ve ucuza satıldığını görüyor. Allah Allah deyip bir araştırmaya koyuluyor ve bir de ne görsün? Meğerse Quality King'in Malta'da satmış olduğu firma Quality King'in gene sahibi olduğu bir firma. Ve Lanza'nın beş dolara sattığı o ürünleri Quality King Malta'ya bir eşantiyon, bir eşantiyon demeyeyim de bir kendi sahibi olduğu firmaya altı dolara satıyor. Ve altı dolardan tekrardan Malta'dan Amerika'ya onları getiriyor ve Amerika piyasasına tekrardan satmaya başlıyor. Tekrarlıyorum. Lanza Quality King'i satıyor. Quality King Malta'da kendisi sahip olduğu bir şirkete kağıt üzerinde bu ürünleri sattığını söylüyor. Ardından Malta'da gene Quality King'in sahibi olduğu olan şirket tekrardan malları Amerika'ya yolluyor. Normalde Lanza bundan on lira on dolara satarken Quality King'e beş dolara sattı ve mallar tekrardan Amerika'ya geldi. İşte sizin Türkiye'de yapmış olduğunuz işte bu değil mi? Peki ne oldu? Lanza gidiyor Quality King'i dava ediyor. Dava ettikten sonra dava yaklaşık dokuz ay gibi bir, no, özür dilerim yalan söyledim, üç ay gibi bir sürüyor. E, Aralık sekiz ve Mart'ın dokuzunda karar veriliyor. Aşağıya linki bırakıyorum. İster alın Google Translate'ten çevirin. İsterseniz İngilizceniz varsa kendi kendinize okuyun. Mahkeme şu kararı veriyor. Lanza'nın, şey Quality King Distributor senden orijinal malları almış. First Sale Doctrine denir burada. Yani aldığın zaman bu ürünleri orijinal olduğunu ispatladığı müddetçe dilediğin yerde dilediğin gibi satabilirsin diyor.
Ve buna istinaden tekrardan gidiyor. Quality King distribütörü haklı buluyor. Lanza'nın davasını e, reddediyor. Ve böylelikle Quality King kazanıyor. Bunun gibi benim elimde en azından yirmi tane otuz tane mahkeme e, sonucu var. Bunları dilerseniz sizlerle beraber paylaşabilirim. Ben bunu söylerken biraz evvel söylediğim gibi gidin Nike satın, Adidas satın demiyorum. Ama ben şuna karşıyım. Dava açarlar. Yok kardeşim böyle bir şey. Sana kolay kolay kimse dava açmaz. Teoride açabilir mi? Açabilir. Ama pratikte, gerçekte açar mı? Açmaz. Yolda yürüyorsun diye birisi de dava açabilir. Açmaz. He, olacak şeyi söylüyorum sana. Nike'a girersin, Adidas'a girersin, işte bu tarz büyük ürünlere girersiniz arkadaşlar. Bu tarz yetkililer hemen bir e-mail ile sizin hesabınızı e, direkt olarak onların markalarını kapattırabilir zaten. Adam niye dava açsın? Dava açmakla niye uğraşsın Allah aşkına? Aklınız kesiyor mu yani sizin bunu? Bizim İstanbul'da yaşayan Rıfat abiye niye dava açsın koca Nike? Yani böyle bir şeyden onun ne çıkarı var? Kesinlikle, kesinlikle bir çıkarı yok. E bir çıkarı olmadığı için de bundan niçin dava açsın Rıfat abiye Türkiye'deki? Tekrar söylüyorum. Teorik olarak açılabilir mi? Açılır. Pratik olarak yapanlar e, yapılır mı? Yüzdeleme olarak yüzde bir, yüzde iki şans da olsa da yapılır mı? Yapılmaz. Direkt olarak giderler senin Amazon hesabını e, o ürüne kapattırırlar Amazon'da. Yapacakları şey bu. Böyle mahkemeydi, ıvırdı zıvırdı bunlarla kimse ama kimse uğraşmaz. Tekrar söylüyorum. Mahkemeyle uğraşmayacakları sizin Amazon hesabınızla uğraşmayacakları anlamına gelmez. Sizin Amazon hesabınızda o markanın satışını durdurabilirler. Bilginiz olsun. Bu tarz sorulara cevap vermek istedim sevgili arkadaşlar. E, elimden geldiğince bu tarz hikayeleri çünkü sürekli böyle duymaya başladım. Açıkçasını söylemek gerekirse bir yandan sonra artık böyle işin cılkı çıkmaya başladı. Tekrar diyorum, ben e, Amazon'la ilgili videolara hani belli bir miktar daha, belli bir süre daha devam etmeyi planlıyorum bu tarz videoları. Ama sizlerden ricam lütfen ama lütfen böyle kulaktan duyma şeylere inanmayın. E, Amazon'da ticaret devam ediyor. Ha, bakın mesela şunu söyleyebilirsiniz. Ya yok retail arbitraj ben beğenmedim. E yapma. Yani yapmak zorunda olduğunu söyleyen biri var mı? Bilmiyorum ama yani en azından kendi adıma konuşayım, ben demiyorum yapmak zorundasın diye. Yapma. E, private label yap o zaman sen. Private label'da da ürünün satmama riski var. Okey, o zaman başka bir şey bul. Trendyol yap. Trendyol'da Türkiye'de çok fiyat kırıyor. Okey.
Şirket zorunluluğu varmış. Tamam o zaman eğer sana zor geliyorsa şirket açmak yapma. Yani yap diye zorlayan biri yok ki zaten seni arkadaşlar. Önemli olan sizin içinizde bitiyor. Yani önemli olan sizin ne düşündüğünüz. Ticarette her zaman ama her zaman risk vardır. Ama bazı riskler alınabilecek risklerdir. Bazıları da aptal risklerdir Amerikalıların söylediği gibi. Aptal riskleri elbette almayın. Ama alınabilecek yüzde birlik, yüzde ikilik olumsuzluk riski olan şeyleri de e, ticaret yapıyorsanız daima almak zorundasınız. Böyle bir video çekmek istedim. E, sizleri bilgilendirmek istedim. Hani benim de görüşlerimi bilin e, bu tarz konularda. Bu tarz toplara çok fazla girmek istemiyorum. Artık sevmiyorum da. Yani uğraşacak mecalim de kalmadı açıkçası söylemek gerekirse. Dolayısıyla biz kendi bildiğimiz yoldan devam ediyoruz. Ee, sizler tekrardan söylüyorum, yani bu retail arbitraj tarafını yapıp veya yapmama tarafında tamamen özgürsünüz. Kafanıza göre hangisi yatıyorsa aklınıza bence o taraftan devam etmeniz hem sizler için hem de bu tarz problemler yaşayabilecek arkadaşlar için söylüyorum bunu. Hem sizler için hem bizler için çok daha iyi olacaktır. Bununla birlikte videoyu kapatıyorum. Hepinize selamlar, saygılar. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.